Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızda gördüğünüz gibi parka geldik. Ve o kısmı gördünüz değil mi?
Hadi bir daha tırmanır mısın? Tırmanabilir misin? Şimdi Nefes bunlara tırmanıyor bakın. Çok güzel tırmanıyor bu arada. Güneş, Güneş hayır. Gelir misin, orası ıslak. Gel. Bakın nasıl tırmanıyor. Evet kızım, tırmanabilirsin. Gördünüz mü? Nasıl tırmandı? Evet, ayağını at. Yukarıya at. At ayağını yukarıya, tırman. Evet, tut yukarıdan. Bak orada var elin, ha orası. Evet evet, oradan tut bak. Evet. Şuradan şuradan şuradan. Bak buraya tut. Buraya tut. Çek kendini yukarıya. Tut oradan, çek kendini. Yukarıdan tut, yukarıdan. Evet tut, çek kendini yukarıya. Evet. Ya bak bak, kaldır ayağını da şuraya at. Bak kaldır. Ayağını da şuraya at. Bak. Evet.
Ah! Arkadaşlar en tepesine çıktım. Ama beni şimdi buradan kim indirecek?
Tırmandık. Gördünüz mü?
Tamam da beni kim indirecek?
Nasıl buraya tırmandık? Bakın şöyle göstereyim size.
Korkuyorum.
Kendin inebilirsin bence.
İnmekte usta değilim.
İnmekte ustasın, gel.
Ay.
Evet.
Oh. Oy tamam.
Tamam. Bırak şurayı. Evet. Bu kadar basit.
Oh. Ay. Arkadaşlar siz bekleyin.
Güneşe bakalım. Güneş ne yapıyorsun? Orada değil. Orası oturma yeri değil aşkım. Oturma yeri. Oturma yeri şurası aşkım. Bak oturma yeri burası.
Uy, arkadaşlar bakın tahterevalli. Ah. Bana biri yardım etsin. Aa bakın.
Bak orada merdiven var.
Olmadı. Durun bakın bakın. Yaptım.
Dur gel gel gel. Kafam kırıldı bak.
Arkadaşlar bakın.
Maceraya hazır olun.
Arkadaşlar burası çok küçük.
Ablası yine kaydırır mısın orada?
Yapamadım.
Arkadaşlar, bakın şurada dünyanın en yüksek kaydırağı var. Oraya gidelim mi?
Burası.
Evet, bence gidelim. Hadi gelin. Ay! Düşecektim. Arkadaşlar ben de bugün bir sakarlık var bende. Arkadaşlar kayıyorum sizin için.
Evet, şu büyük koca tünele giriyor. Güneşi de kucağına al Nefes. Buradan çıkacak. Güneşi de al.
Geliyorum.
Gel.
Ama korkuyorum.
Geldin zaten.
Nasıl?
Hadi bin.
Durun.
Güneşi de aldın mı?
Gitme.
Hadi gel.
Geliyorum. Ya durun.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bari şöyle kayacağım.
Hadi. Korku tüneli. Resmen korku tüneli arkadaşlar.
Durun geliyorum.
Neredesiniz? Hadi gelin.
Kayın, kayın.
Hadi. Atlayın.
Oha.
Evet, bu böyle hızlı kaymıyor kızım ya. Bu böyle minik. Evet.
Korktuğumdan fazlaymış ya.
Evet.
Hadi gelin bir daha yapalım.
Hadi güneşe bak, güneş de geliyor. Güneş, güneş.
Hayır bizim
Değil değil. Tokanı ver güneş. Ver bana tokanı. Ver. Elindekini ver kızım. Hadi git kay ablanla, aferin. Güneş bu tokayla sanırım buraya içine girince şuraya vuruyor böyle.
Gel.
Böyle. Bakın geliyorlar.
Gel.
Evet. Geldiler. Gelin.
Arkadaşlar dikkat edin.
Bak, sembollere bakın. Mumya geldi.
Ay! Arkadaşlar şuraya, buraya çabuk.
Oturma nefes içine, olur mu? İçi çamurlu oturma oraya. Evet.
Oh. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha yapacağım. Harikaydı. Bakın güneş bile kendi yapıyor.
Güneş kendi geliyor. Durun bir güneşe bakalım hemen. Güneş! <laughs> Güneş tersten niye kayıyorsun aşkım? O şekilde kayma. Kafa üstü kayılmasın lütfen.
Geliyorum. Arkadaşlar. Dikkat.
Neredesin?
Sıkıştım ya.
Sen nerede sıkıştın?
Vallahi sıkıştım.
Neden? Ha, geldi. Güneş! Düz kay güneş. Heh. Aferin sana aşkım.
Sizi kandırdım.
Evet.
Bir daha.